Selam arkadaşlar. Bugün Hatay'a sadece 3 saat uzaklıkta olan harika bir otelden bahsedeceğim. İlk olarak mini bir oda turu yapalım. Odalar oldukça geniş ve ferah. Benim gibi Kapadokya'nın tarihi, otantik havasını sevenler eminim otele bayılacak. Tertemiz olması da beni inanılmaz mutlu etti. Uçhisar Kale manzaralı geniş bir balkonumuz var. Çocukları uyuttuktan sonra akşam burada oturmak çok keyifli oluyor. Kahvaltı öncesi bir salıncak keyfi yapıyorum burada. Şimdi kahvaltı zamanı. Kahvaltı sever bir çift olarak kahvaltısını gerçekten çok merak ediyoruz. Teras katına çıkıyoruz kahvaltıya. Bu arada söylemeden geçemeyeceğim. Koku hassasiyeti olanlar için ağır yemek kokusu asla yoktu. Yemek katının terasta olması mükemmel bir detay bunun için. Ve kahvaltısı hem göze hem mideye hitap etti. Gerçekten bayıldık. Bayıldık, bayıldık. Özellikle tarçınlı kurabiyesi ve keki bizim favorimizdi. Bence bir diğer önemli olan husus da güler yüz. Çalışan personeller inanılmaz güler yüzlüydü. Gerçekten çok ama çok memnun ayrıldık. Çocuklar geniş terasın tadını çıkarırken biz de eşimle kaleye karşı çaylarımızı içtik. Gündüzü ayrı, gecesi ayrı güzel şehir. Tekrar görüşmek üzere. Otelle ilgili detayları açıklama kısmına bırakacağım.